Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Herkese geçmiş olsun. 2024 KPSS Ortaöğretim sınavını geride bıraktık. Daha önceki videolarımızda tarihi aktarmıştık veya bütün soruları canlı yayında konuşmuştuk. Şimdi tek tek bütün testleri ayrı ayrı sizlere göstermeye gayret göstereceğim. Coğrafya soru ve cevapları ekran üzerinden görebileceksiniz. Tek tek okumayacağım. Videoyu durdurarak hepsine rahatlıkla bakabileceksiniz arkadaşlar. Veya bunun haricinde Instagram'da da çalışmalarımız olacaktır. Instagram üzerinden de takip edebileceksiniz. Tabii daha sonrasında bu puanla neler yapacaksınız, nereye atanabileceksiniz ilgili kısmı tek tek konuşacağız. Coğrafyadan veya diğer farklı derslerden kaç doğru kaç yanlış yaptınız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlarım. Acaba bu puanlarla nereye atanabileceksiniz ile ilgili bütün kısımlarda ilerleyen zamanda tek tek konuşacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.